Emekli maaşına yapılacak zammı dört gözle bekleyen milyonlarca emekliye sıfır zam şoku. İktisatçı Profesör Aziz Çelik tek tek açıklayıp, geçim derdinde olan emekliye kötü haberi verdi. TÜİK enflasyonu yıllık bazda %64,77 olarak açıklarken 6 aylık enflasyon oranını ise %37,57 olarak duyurdu. TÜİK'in enflasyon oranını açıklamasının ardından milyonlarca emekli Ocak ayında maaşlarına ne kadar zam yapılacağını araştırmaya başladı. EMEKLİNİN hayalleri suya düştü. Tek umudu maaş zammı olan emeklilerin hayalleri suya düştü. Milyonlarca emekliye kötü haberi İktisat Profesörü Aziz Çelik sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Zam hesabı değişmez ve en düşük emekli maaşı arttırılmazsa emekliler 2024 yılında da geçim derdine düşecek. TÜİK'in enflasyon rakamlarını açıklamasıyla emekli maaşları da şekillenecek ancak iktisatçı Profesör Aziz Çelik, milyonlarca emeklinin sıfır ya da düşük zam alabileceğini belirtti. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Enflasyon verileriyle birlikte emekli maaşları da şekillenmeye başladı ama emekliler alacakları zamdan ziyade enflasyon farkını hesaplamaya başladı. Aralık ayı verilerine göre emeklinin alacağı enflasyon farkı da ortaya çıktı. SSK ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon oranına göre zam alıyor. Bu kapsamda emekli 6 aylık %37,57 oranında zamdan yararlanacak. Bu rakam uygulanırsa en düşük emekli maaşı 10.350 TL olacak. Kök aylıklara dikkat çekti. İktisatçı Profesör Aziz Çelik'ten emekliler ile ilgili kritik bir açıklama geldi. Çelik, kök maaşa dikkat çekerek emeklileri sıfır zam tehlikesi konusunda uyardı. Memur, işçi ve esnaf emekli aylıklarının %50 oranında artacağını varsayalım diyen Çelik, bu artış sistemine göre bazı emekliler %33, %20, %10 veya %0 zam alabileceğini belirtti. Çelik bunun nedenini zamların fiilen ele geçen en düşük aylığa, 7500 TL, değil kök aylıklara yapılması olduğunun altını çizdi. Milyonlarca emekliye sıfır zam şoku. Kök aylıklar hazine yardımıyla 7500 TL'ye tamamlandığını vurgulayan Çelik, eğer en düşük aylıktaki tamamlama oranı ortalama zam oranında olmazsa düşük emekli aylığı alan milyonlarca emekli düşük zamma mahkum edileceğini söyledi. Çelik, kök aylıkları tamamlama işlemi 7500 TL'de kalırsa çoğu emekli sıfır ya da %10, %20 zam alabileceğinin altını çizdi. Eğer en düşük emekli aylığına %33 zam yapılırsa ve 10.000 TL'ye tamamlanırsa birçok emekli %33 zam alacak diyen Çelik, milyonları uyardı. Emekli bu maaşın altında kalabilir. En düşük emekli aylığı %50 artsa dahi emekli maaşının 11.250 TL olacağını söyleyen Çelik, bu düzeyde bir emekli aylığı geçinmeye nasıl yetsin? Ancak milyonlarca emekli bu maaşın altında kalabilir. Hükümet hazineden ödenecek miktarı düşük tutmak için bazı emeklilerin daha düşük zam almasına yol açacak bir uygulama yapabilir, ifadelerini kullandı.